Bu telefon hangisi? Senin telefonun. Sunny?
Madhu. Dinle beni.
Dinle beni.
Bu önemli.
Bu önemli. Önce ben Sunny.
Önce ben.
Önce ben.
Tamam, çabuk ol o zaman.
Tamam. Bak Abay Kapur ne verdi.
Vay canına Madhu. Dokunmatik demek.
Hadi Sunny. Ne faydası var? Kullanamıyorum ki bunu. Basit bir telefon verebilirdi değil mi? Onu kullanırdım o zaman.
Ah, merak etme. Ben gösteririm. Nasıl kullanacağını öğrenirsin.
Sahi mi?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Tamam. Sıra sende.
Benimki biraz daha dramatik.
Vay. Harika. İlginç olmalı. Anlat.
Dinle. Bugün bir müşteriyi bıraktım ve yola çıktım. Sonra da onu gördüm. Efendim? İyi misiniz? Size diyorum. Tuhaf. Cevap bile vermiyor. Gidip bir bakayım. İnanılmaz bir kızdı. Güzel gözleri, çarpıcı bir yürüyüşü vardı. Yüzüne düşen saçları... Açıkçası resmen büyülendim.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Ne?
Arabam bozuldu. Lütfen yardım eder misiniz?
Evet evet. Yani hayır. Yani evet, evet edebilirim.
Ne?
Yani bu tür bir araba hiç kullanamam ama isterseniz sizi bir tamirciye kadar götürebilirim.
Tamam, daha iyi bir fikir. Peki arabanız nerede?
Aa, taksim var burada.
Tamam, gidelim.
Ee, şey, bir şey unutmadınız mı acaba?
Ne?
Arabanızı böylece bırakacak mısınız? Yani hiç kilitlemeyecek misiniz?
Doğru ya. Teşekkürler.
Sana ne kadar anlatsam az.
Harika. Peki e, ismini sordun mu yoksa aval aval yüzüne mi baktın? Ha?
O tam bir rüya kızıydı. Eminim bir sarayda yaşıyordur zaten.
Affedersiniz, abim nerede?
Odasında.
Tamam. <laughs> Abhay.
Aşu.
Hmm.
Allah'a şükür buradasın. Neredeydin?
Çok merak ediyorsun. Ben çocuk değilim. Senin aşun artık kocaman bir kız oldu, tamam mı?
Sen benim için hep çocuksun ve öyle de kalacaksın. Gel buraya Aşu.
Tamam. Senin aşunum.
Hmm.
Söyle bakalım, dişin nasıl?
Hmm. Daha iyi.
Bak şimdi, yeni bir asistan işe aldığını duydum. Sana ne sormalıyım? Neye benziyor mu yoksa? Benziyordu mu? <laughs>
Normal bir asistan işte.
Hala çalışıyor mu? Yani onu hala delirtmedin mi?
Gerek kalmadı. Zaten o doğuştan deli.
<laughs> Ne? Öyle mi doğmuş? Peki asistanının ismi nedir?
Bayan Kamli.
Ne?
Evet, önce tuhaf olduğunu düşündüm ama sonra öyle demesini çok sevdim. Ve biliyor musun Sani, elimi tuttu. Aa, e, tabii onun yemeğini yiyordum. O yüzden tuttu ama sonuçta tuttu.
Tabii ki.
Hmm, evet, tuttu işte. E, elimi tuttu. Bu da beni çok mutlu etti. Gerçekten çok sevindim.
Tabii ki.
Tamam mı?
Evet.
<laughs> Bunu Şuti'ye söylesem düşüp bayılır. Mathura'nın yarısı delirir, yarısı da kıskançlıktan çatlar ve insanlar imzamı alır ve bazıları da fotoğraflarımızı çeker. <laughs> Harika bir şey bu ve Dida da... Eğer Dida bir film yıldızıyla çalıştığımı öğrenirse bana o kadar kızar ki anlatamam.
Merak etme, her şey iyi olacak eminim. Ama söyle, neden sana Bayan Kamli diyor?
Bilmiyorum ki. Ofise girdiğim zaman telefonum çalmaya başladı. Melodisi de Kamli Kamli şarkısıydı.
<laughs> Nasıl yani? Kamli Kamli mi?
Ha ha ha. Ne var bu kadar komik olan?
Ne yapayım, ağlayayım mı?
Seni hiç anlamıyorum. O şarkı telefonumda bile yoktu. Nasıl oldu? Nasıl çaldı? Hem de adam çok, çok sinirlendi.
Aman Allah'ım. Sette bir sürü sorunla uğraşmışsın. Hatta şimdiye kadar onu kovmamış olman bile çok şaşırtıcı. Aa, tamam, şimdi anladım. Basının önünde onu üç ay daha tutacağına dair söz vermiştin. Zavallı Abhay. Kapandasın. Abhay Kapur ve Bayan Kamli. Üç ay boyunca oh, birlikteler.
Öyle değil. Onu öğlen kovdum. Dayanılır gibi değildi. Önce onun yüzünden telefon kırdım. Sonra gözlükleri kırıldı. Hiç durmadan konuşuyor. Sana bir şey diyeyim mi?
O tam seyirlik bir şey.
Vay canına. <laughs>
Şimdi senaryo okumam gerek, tamam mı?
Aa, affedersin. <clears throat> Abhay, hikayenin yarısını anlattın sadece. Geri kalanını da anlat. Sonra ne oldu?
Hiçbir şey. Onu geri aldım.
Geri mi aldın?
Hı.
Aa, ikinci şans. Çok güzel olmalı. Ha, buna bayıldım.
Hayır.
Değil mi?
Hı hı.
O zaman imajını bozmak istemiyorsun, değil mi?
Onlardan korktuğumu mu sanıyorsun sen? Hayır. Hadi, beni yeterince bu gece sorguya çektin. Sana iyi geceler.
Hayır. Bak, ben senin aşunum değil mi? Sadece beş dakika.
Beş dakika vermiyorum.
Abhay, Abhay bu haksızlık. Öğrenmek istiyorum.
Yürü. Hadi yatağa, yatağa.
Konuşmak istiyorum.
Hadi, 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 hadi.
Lütfen. Lütfen beni dinle.
Konuş bakalım.
Son birkaç şey. Konuşayım mı? Konuşayım mı?
Hadi anlat.
Biliyorsun Abhay. Bir kızın en büyük endişesi evlendikten sonra nasıl bir hayat süreceğidir. Ama benim durumumda ben evlendikten sonra sen ne yapacaksın diye endişeleniyorum. Ne yapacaksın? Çok şefkatlisin, sevgi dolusun. Ben uyuyana kadar uyumazsın. Sen benim için elinden geleni yapıyorsun.
Çok hoş. O zaman evlenmene izin vermeyeceğim. Hep yanımda kalacaksın. Merak etme.
<laughs>
Sunny, hiç komik değil. Bu doğru. Dördümüz evleniriz ve senin taksinle gideriz. Taksinin arkasında kalp şeklinde bir yazı olacak. Evleniyoruz. Öyle yazacak. Onu takacağız. Onu da ben hazırlayacağım.
Hadi ya.
Evet. Saat kaç?
Saat kaç? On bir olmuş.
Patronu altı on beşte uyandıracağım. Stüdyoya yedi kırk beşte gideceğim. Vitamin tabletleri yatmalıyım. Hadi sana iyi geceler Sunny, görüşürüz.
İyi geceler Aşu.
İyi geceler Abhay.
Efendim, ha, geciktim. altı on beş oldu. Ha? Daha saat iki buçuk mu? Daha çok var Madhu. Hadi uyu artık.
Geç kaldım, geç kaldım. Ha, geç kalacağım, şimdi gidiyorum. Tamam, tamam. Of, of. Hemen arayayım. Madhu. Daha saat dört yirmi. Neler oluyor bana böyle? Kime kızayım ben? Uyanacağım. Neden rahatsız ediyorsun? Tam zamanında uyanacağım hem de. Ha, altı buçuk, hayır. Hayır. Olamaz, hayır. Altı on beşte uyandıracaktım. Ne yapacağım ben? Sani bana öğretecekti. Hadi ama. Hadi.
Hmm, Alo.
Efendim, günaydın. Sizi biraz geç uyandırdım.
Saat kaç?
Altı kırk beş.
Tebrik ederim Bayan Kamli.
Ah.
Günümü şimdiden mahvettiniz. Şimdi kapat ve bir saat içinde stüdyoda ol.
Tamam efendim. Hemen geliyorum. Madhu başın dertte.
Hey sen! Ne yapıyorsun böyle? Bunlar da ne söylesene.
Ben biraz geç kaldım teyze, hazırlanıyorum. Gitmeliyim. O yüzden böyle.
İyi bahane buluyorsun. Ama bana sökmez, tamam mı? Beni dinle. Gece hiç iyi uyuyamadım. Hadi gidip bir şeyler yap. Yani bana kahvaltı falan hazırla. Bana öyle bakmasana. Sadece kahvaltı. Eline mi yapışır senin? Geç yattım işte. Çok yorgunum. Üstelik sen de gelip uykumu böldün. Hadi git hazırla. Ben yatağıma gidiyorum. Tss, of.
Saat yedi. yedi kırk beşte stüdyoda olmalıyım. Tanrım, ben şimdi ne yapacağım? Bu defa beni kesin kovacak. Şimdi hemen hazırlanmalıyım. Evet, hemen hazırlanıp çıkayım.
Madhu, sana yardım edeyim.
Bir saat içinde stüdyoda ol.
Neredeyse oldu Madhu. Sen git, sonuncusunu ben yaparım.
Yapar mısın?
Ha evet.
Tamam, gidiyorum.
Tamam. Evet, iyi günler.
Hadi.
Güle güle.
Telefonum sessizde mi? Saat sekiz. Sanırım ben öldüm.
Efendim, bu sahnede slow motion'da yürüyorsunuz. Yavaş yavaş.
Tanrım koru beni. Koru ne olur. Kırıldı. Spot boy.
E- evet.
Bana bant ver.
A, tabii.
Yapıştırmam lazım. Hadi ne olur.
Tamam, hemen getiriyorum.
Neden tamir ettirmiyorsun? Ne oldu?
Efendim?
Sana dün söyledim. Beni tam altı on beşte uyandırmalıydın. Senin yüzünden vitaminlerimi alamadım. Evde kahve içmeye zamanım yoktu. Sette kahve içmek zorundayım. Burada tam saat yedi kırk beşte olmanı istemiştim. Ama sen keyfine göre geliyorsun. Spotçu çocuk.
Evet efendim.
Gözlüklerini yaptır.
Tamam efendim.
Alnını sil. Hayır, kendininkini sil.
Hı hı. Hı. Ah, evet. Aa, galiba biraz biraz un var. Çok özür dilerim. Şimdi her şeyi halledeceğim ben.
Gözlüklerin olmadan göremiyorsun. İşlerimi nasıl yapacaksın?
Efendim, ben hallederim.
Tamam. Şunu yap. Arabamı al ve eve git. Bibi'nin benim için özel hazırladığı çayı al ve gel.
Tamam efendim.
Bayan Kamli, bir şeyden emin ol.
Evet.
Arabada termosu sıkı tut. Eğer arabaya tek bir damla bile dökülürse, elimden çekeceğin var. Beni anladın mı?
Tamam efendim.
Bayan Kamli, çıkış şu taraftan.
Evet. Tamam efendim. Aa, ah, kusura bakmayın.
İçeri gelin. Hanımefendi, iyi misiniz?
Evet.
Güvenlik.
Efendim?
Bu Bay Apay'ın asistanı. Yukarı çıkmasına izin verin.
Tamam, gelin hanımefendi.
Teşekkürler. Alo.
Madhu, seni arıyorum. Neredesin?
Ben eve geldim.
Ev mi? Daha çok erken. Ne oldu?
Beyefendinin evine geldim Sani. Sonra ararım, olur mu? Neden daha önce buraya gelmiş gibiyim? Çok tanıdık.
Bu kız burada ne arıyor?
Göremiyor musun sen? Gözlüklerim olmadan kör sayılırım zaten. Sen de mi öylesin yoksa kör müsün?
Bu ne cüret? Sen abayın asistanısın. Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Sekreter.
Evet.
Evet.
İşte bu kız. Apay'ın asistanı.
Demek sensin. Ah, sekreter. Bunu normalde söylemem ama Abay için onu işe alarak iyi etmişsin.
Beni çağırmıştınız. Bir şey mi istediniz?
Evet çağırdım ama bekle.
Siz, siz Bibisiniz değil mi?
Evet.
Ah, Baya bay sizin yaptığınız özel çayı istedi.
Ben hiçbir şey anlamadım. Eğer göremiyorsan neden bu işi kabul ettin?
İdare ederim. Ama zorluk içindeki birine yardım etmenizin iyi olacağını düşünmüyor musunuz acaba?
Ne saçmalık.
İkimiz de sekreteriz sonuçta. Birbirimizi kollamamız gerekiyor. Tamam tamam. Çoğunlukla insanlar geç anlıyor işte.
Aa,
Özür dilemene hiç gerek yok.
kapa çeneni.
Hey! Sen kapat çeneni. Burada asıl sen susacaksın. Aferin sana canım. Benimle gel. Hadi içeri gidelim. <laughs> Dikkat et düşme. Önünde basamak var. Dikkat et, dikkat et.
Bibi. Oo damat bey. Sen ne zaman döndün?
Bu sabah döndüm. Peki bu bu kız o mu?
O Abay'ın asistanı.
Ama o...
Madhubala Kundra'ya benziyor.
Gözlüklerin olmadan beni nasıl tanıdın sen?
Ben sizi sesinizden tanıdım. Nasıl unutabilirim ki? Benim için dua etmiştiniz değil mi? Şey, özür dilerim. Eğer yanlış bir şey söylediysem...
Aa, hayır canım. Öyle bir şey yok. Söylesen bana hadi. Ben gelmeden önce ona ne diyordun bakalım? Aa, o aslında benim gelinim.
Gelin mi?
Aa, evet, çok uzun hikaye. Sonra anlatırım. Söylesene, ona ne dedin?
Hayır Bibi, ben yanlış bir şey söylemedim. Sadece gözlüklerim olmadan göremiyorum da kabul ediyorum. Bu benim sorunum. Ama o, o görebiliyor değil mi? Yine de bana çarptı. Ben de onu söyledim işte, önüne bak dedim.
Aa, bu çok iyi. Buna cidden bayıldım. Sayende harika bir güne başladım.
Ama daha gün bitmedi. Bu sadece annesi. Eğer kızı da olsaydı tam olacaktı. Çok eğlenirdik.
Bibi?
Efendim, e, kakule rendele de çayın içine koy hadi.
Geldiğini şimdi söylediler. Beni arayabilirdin.
Sakin ol abay. Birbirimize numara yapmamıza gerek yok. Babamın fonundan para alabilmek için imzanı beklemem gerekiyordu. Bunu sen de biliyorsun. Kendim alamıyorum çünkü.
Babamın neden senin ismini eklemediğini anlamıyorum. Sürekli bana gelmen gerekmezdi.
<laughs> Gerçekten mi? Gerçekten bunu neden yaptığını anlamıyor musun? Beni teselli mi ediyorsun yoksa benimle dalga mı geçiyorsun anlamıyorum. Onun için sadece sen vardın. Gözü başkasını görmezdi biliyorsun. Onun için her şey seninle başladı ve seninle bitti.